Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Asus'un en yeni monitörlerinden birisinin kutu açılımını yapıyoruz. ASUSROG Strix 2K modeli şu anda elimizde ve bunun kutu açılımını yapacağız. Ne yazık ki böyle değişik bıçaklarımız olmadığı için bunu açmaya çalışıyoruz. Şöyle bir açılış yapacağız. Şunu. Hatta şunu çıkartalım. Faturası büyük ihtimalle. Tamam, kağıt gitti oraya. Burada şu şekilde bir çantamız var. Bakalım çantanın içinde bizi neler bekliyor. Ama burada bir çantaya benziyor. Vay be. Adamlar çantanın içinde. Ekrandan bakıyorsun değil mi? Burada bir güç adaptörümüz var. Başka nelerimiz var? Bir display port ya da HDMI kablosu var. Burada da kokmaması için şey koymuşlar. Böyle bir çanta. Evet, içinden çıkan çantamız bu şekilde. Daha sonrasında kullanılabilir bir çanta. Başka ne? Görüyorsun değil mi? Wow. Republic of Gamers'ın stickerları. Bunu alalım. Çok şık stickerlarımız var. Yine bir kitapçık var. Geldik monitörümüze. 2K monitör açılımı yapıyoruz. Bunlar ayak parçaları. Bunları şöyle koyacağım. Şunu da şöyle şuraya koyacağım. Bu şekilde. Şimdi evet arkadaşlar, ASUSROG 2K monitörümüz burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kutudan açılımını yapıyoruz. Güzel bir koku geliyor.
Evet. Şu anda karşımızda monitörümüz. Bu şekilde. Ben bunu nasıl göstereyim? Bu şekilde 27 inçlik 2K monitörümüz. Aynı zamanda 1 ms ve 180 Hz ekran tazeleme oranlarına sahip kendisi. Bu şekilde. Şimdi kurulumunu yaptıktan. Evet arkadaşlar, şu anda monitörümüz elimizde ve monitörle ilgili fikirlerimi söyleyeceğim hep beraber. O zaman hazırsanız monitöre geçelim. Evet, görmüş olduğunuz monitör 2K tazeleme oranına sahip ve şu anda görmüş olduğunuz gibi renk tonları gerçekten ilgi çekici ve güzel olduğunu söyleyebiliriz. Burada şöyle bir kısmımız var. Bu kısım tam olarak telefon koymanıza yarıyor. Telefon koyabiliyorsunuz. Republic of Gamers yazısı var burada. Öyle bir detayımız var. Şurada meşhur logomuz var. Aynı zamanda burada detaylı olarak baktığınızda şurada bir kablo saklama deliği gözüküyor ama bu çok estetik olduğunu söyleyemem. Çünkü buradan kabloyu gizleseniz bile buradaki kablolar çıkabilir, yine de gözükebilir. Ama böyle bir düşünmüşler. Şurada 360 derece dönen bir dönencemiz var. Bu dönence sayesinde sürekli döndürebiliyoruz burayı. Aşağı yukarı hareket mekanizması, dikey yapabilme ve diğer detaylar da bulunmakta. 2K 2540'a 1440 ekran çözünürlüğüne sahip 27 inçlik bir monitörden bahsediyoruz. Şöyle baktığımızda arkadaki televizyonla boyut farkını görmüş oluyorsunuz. Arkadaki televizyonda 55 inç falan olması lazım. Yani gayet büyük bir ekranımız var. Ben önceden Lenovo kullanıyordum. Lenovo ekranından bu ekrana geçtim. Bu ekranda genel olarak çoğu şey çok güzel. 180 Hz tazeleme oranına sahip. 2K olması da ayrı bir güzellik katıyor. Aynı zamanda bu monitörü şu anda internet üzerinde 11.000 lira gibi fiyatlara sahip olabilirsiniz. Bu monitörü tercih edebilirsiniz. Onun haricinde sizlerle beraber bir de oyun testi yapacağız. O oyun testini de ekranda bir yere paylaşacağım. Oyun oynarken ki görüntümüzü de paylaşmış oluruz. O zaman hazırsanız Fortnite oynayışı ile beraber karşınızda olacağım. O zaman bekleyin. Sayın seyirciler, an itibariyle Fortnite'a Squid Grounds gelmiş. O zaman hemen Squid Grounds'u deneyelim. Şımarmadan bir şeyimize bakalım. Squid Grounds. Vay be. Squid Grounds'ları da görecektik bugünlere. Oo, lobiyi değiştirmişler abi. Lobimiz değişmiş. Lobimiz böyle havalı havalı olmuş ya. Squid Grounds demek ha. Orada dereceli mi girdim ben ya? Squid Grounds.
Deneme maçı atacağız. Bu maçtan böyle ağam şahım oynamayacağız. Bilginiz olsun. Monitörümüzün renk doygunluklarına bakıyoruz. Bu arada renkler çok canlı. Aşırı derece canlı. Gözüm aydınlandı yemin ediyorum. Bence almanızı tavsiye ederim. Zaten kısa ve özet tüm bilgileri anlattım ürünle ilgili. Yani ürünle ilgili vermem gereken tüm detayları sizlere aktardığımı düşünüyorum. Daha fazla detaya değinmemize gerek yok. Zaten ürünü alacak kişi önceden de araştırmasını yapmıştır. Belli bir bilgi birikimi bulunuyordur yani. Eğer karar veremiyor ve kararsız kaldıysanız bu fiyat bandını alabileceğiniz en premium, en kaliteli monitörlerden bir tanesi. Tabii ki de bu monitörün 2K olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hani dilerseniz aynı fiyata 1080p böyle 300 Hz falan monitör de alabilirsiniz ama tabii ki de bence 2K görüntü gibisi yok yani. 1080p ile 2K'yı karşılaştırdığımızda 2K monitörlerin daha baskın geldiğini görebiliyoruz. Yani gözüm gönlüm aydınlandı yemin ediyorum. O yüzden 2K monitör almanızı tavsiye ederim. Squid Game kostümleri de geldi bu arada. Bunlarla ilgili de video yakında sizlerle beraber olacak. Şu anda test yayını yapıyorum. Hayır. Pingimiz var. Evet, bu da biliyorsunuz ki Squid Game'in bu ikinci sezonunda vardı bu silah. Fortnite'da getirmez olur mu hiç? Rahat durmazlar zaten, hemen getirdiler o silahı. Collaboration konusunda Fortnite bir numara yani. Diğer oyunlarla kıyasladığımızda. En iyi kolibrasyona sahip oyunlardan bir tanesi. Evet. Şu anda pingimiz olduğu için oynayamıyorum. Ama genel olarak bu şekilde monitörümüz. Çok fazla da ayrıntıya girmeden şöyle bir size net değerlendirmeleri yapacağım. Ondan sonra da videomuzu sonlandırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu monitör gerçekten güzel bir monitör. Sizlere detaylı olarak özelliklerinden bahsettim. 2K 180 Hz olan Asus ROG monitörümüzü ben çok beğendim. Gerçekten güzel. Özelliklerini yeni yeni test ediyorum. Daha fazla bilgiyi size ilerleyen dönemlerde vereceğim. Aynı zamanda yakın zamanda bu Fortnite'ın yeni moduyla ilgili bir videomuz daha yayında olacak. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bolca yorum yaparak bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda biliyorsunuz ki ben normalde oyun videoları çeken birisiydim. Fakat son dönemde oyun videolarına bir soğukluğum oldu. Çünkü oyun videoları genel olarak çok az izleniyor ve 50-60 izlenme için de ben oyun videosu yapmak istemiyorum artık. Ondan dolayı Eğer bu beğeniler böyle devam ederse muhtemelen teknoloji kanalı gibi bir kanal olacağız. Yani oyun videolarından çıkıp daha çok böyle ürün incelemedir, ürünlerin tanıtımıdır, yeni çıkan ürünler hakkında konuşacağız. Aynı zamanda teknoloji ve bilim dünyası ile ilgili derin konulara değineceğiz. O zaman sizlere beğenilerle bırakıyorum. Sizlerin tercihinize göre şekillenecek kanalımız için beklemedeyiz. O zaman bir sonraki video içeriklerimizde ve teknoloji oyun haberleri gündemlerimizde görüşünceye dek hepinize hoşça kalın diliyorum.